Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Ben Letiwy. Bugün sizlerle beraber Valderas Roleplay'deyiz. Evet beyler. Sunucuyu kısaca bize tanıtır mısın Burak? Ben de o sıra FM'leri gezeyim.
Tabii ekonomimiz medium, konseptimiz İstanbul. Legal ve illegal olmak üzere iki tane birimimiz var. Legal ekiplerimiz hastane, belediye, valilik bulunmakta. İllegal ekiplerimiz ise
Çete vesaire, doğru mu?
Evet doğru.
Arkadaki araçlar videoda gelen kişilere verilecek galiba.
Gelen arkadaşlara takdim edeceğiz.
Onun dışında başka bir hediyeniz var mı?
Onun dışında 30 günlük VIP 4 5 kişiye, 3 kişiye 20 günlük VIP 3, 1 kişiye 100 TL bakiye, 2 kişiye 50 TL, 3 kişiye de 20 TL OC bakiye verilecektir.
Maşallah dolu doluyuz bugün. Bakalım bize kısaca bir meslekleri gezdirirsen seviniriz.
Tabii hemen gezdireyim. Burada mantar mesleğimiz var. Buradan mantarları E tuşuyla toplayıp
Topladıktan sonra ne tarafa?
hemen çaprazında yolun diğer tarafında stand bulunmakta. Buraya satıyoruz. Sol tarafımızda ise inşaat görevi mesleği bulunmakta. Oraya da geçelim hemen. Burada asansör sistemimiz var. Buyurun içeri.
Asansör yazıyoruz değil mi?
Slash asansörle yukarı çıkabiliyoruz.
Tamamdır.
Burada gördüğümüz infolarda belirttiği gibi inşaat başta yazarak mesleğe başlayabiliyoruz. Bitirirken de buradan bitiriyoruz.
Animasyon şey ara sahnesi vesaire de var. Çok iyi.
Evet.
Sonrasında burada tuğla dizi var. İlk önce tuğla. Ha burada.
Buradan öncelikle buradan alıp oraya diziyoruz. Yaptığımız iş başına da ücret alıyoruz. Sen bir göster istersen.
Tabii. Böyle yapalım. Sonra bir tane aldım.
Oraya dizdiğimizde ücretini takdim ediyor.
Bir taneye 5000. Güzel. Buradan da geri gelip inşaat bitir yazarak da mesleğden çıkış yapabiliyorsunuz.
Burada şimdi oduncu mesleğimize geldik. Burada gördüğünüz NPC'ye tıklayarak işe alabiliyorsunuz. İşe aldıktan sonra ise önünüzde gördüğünüz araçlardan birisini alıp ormana doğru ilerliyorsunuz.
Yapalım kısaca.
Tabii.
Şöyle haritadan da yerini gösterelim.
Fark ettiyseniz ağacın üstünde 0, 0.6 yazıyor.
Evet.
Vurduğunuz hamle sayısı. Altıncıda kesiliyor. Ağaç kesiliyor.
Mantıklı bak, güzel olmuş. Şöyle düşüyor. Peki buradan sonra ne yapıyoruz? Nereye gidiyoruz?
Burada ağacı parçalamanız gerek.
Ha, tamam.
Mouse ile tıklayıp toplayabiliyorsunuz. Bunu da aracın kasasına yüklemeniz gerek.
Tabii şöyle.
Slash odun koy. Slash odun koy olarak kasaya yükleyebiliyorsunuz.
Evet.
Burada da gözüküyor zaten.
Yani gayet iyi ya. Yani bayağı güzel sistem. Güzel olmuş. Hem burada ağaç keserek tam bir şey yok.
Evet, bir şey yok.
<laughs> Ağaç keserek sosyal de çevirebilirler. Güzel de yani.
Kesinlikle. Yeşil yuvarlağın içinde slash odun sattı yazıyoruz. Odunları satıyoruz burada.
Evet, odunlar satıldı.
Yani ücretinizi alıyorsunuz.
Hı hı, 2000 lira.
Tekrar bırakmak için de eski lokasyona gidiyoruz. Bu arada mesleklerde seviye sistemi var.
Hı hı,
Seviye yükseldikçe XP'ler artıyor. Ücreti daha da yükseliyor. Onu da bildireyim.
gayet güzel. Peki bu araçla giderken sorayım.
Tabii.
Sunucu içerisinde sosyal veya gun RP'si nasıl olacaktı? Yani nasıl bir sistem düşündünüz?
Sosyal RP ile Gun RP'yi eşit seviyede tutmaya çalışıyoruz. Daha çok sosyal RP ağırlıklı ama sunucumuz. Gun RP şehir içinde güvenli bölge olduğu için pek olmuyor şehir içinde.
Pek döndürülmüyor yani Gun RP.
Anlıyorum. Buradan da geri gelip.
Buraya geldiğimiz yere
Hı hı.
mesleği bitirebiliyoruz.
Tamamdır. Başka ne tür mesleklerimiz var?
Şimdi taksi mesleğimize gidiyoruz. Hemen gidelim. Burada da gördüğünüz gibi taksi mesleğimiz var. Bir sürü taksi var. Buraya geldiğinizde NPC'yi E basılı tuttuğunuzda size görevi veriyor, mesleği veriyor. Sonrasında ise taksilere bindiğinizde mesleğiniz başlıyor.
Evet, ehliyetim olmadığı için yapamıyorum. <laughs>
Taksimetrenin sağ tarafında robot simgesi var.
Hı hı.
Ona tıkladığımızda meslek başlıyor ve bizi lokasyona doğru götürüyor.
Taksi lazımdır abi.
Yolla bir taksi yolla, sana teslimim Melahat abla. Herkes bir taksi bekler, Akasya yollar, sarı melekler. Taksici gazla biraz, acelem var benim. Yolda kalmak istemem, konfor beklerim. Taksici solla biraz, acelem var benim. Geç kalmayı istemem, hizmet beklerim. Yolla bir taksi yolla, yetiştir beni Melahat abla.
Evet, burada ise materyal silah craft sistemimiz var. Buraya geldiğinizde infoda da gözüktüğü gibi slash materyal yazdığımızda burada materyal paketleri alabiliyoruz. Envanterimize paketler düşüyor. Craft menüsünden sahip olduğumuz materyal sayısına göre de silah craft edebiliyoruz. Craft sistemi de böyle.
Güzel sistem.
Ekstra olarak da kasa sistemimiz var. İlk başta slash haklarım yazdığınızda chat'e haklarınız düşüyor. Kaç tane kasa hakkınız var onlar düşüyor. Ondan sonra ise slash kasa aç yazdığınızda sizi bir menü karşılıyor.
Evet.
Oradan araba kasası, para kasası, silah kasası açabiliyorsunuz. Ekstradan bakiye kasası ve talih kasası da var.
Hı hı. Bir tane örnek bir araba kasası açalım.
İstiyorsan bir göster.
Araba kasasında Doğan, Seat, Peugeot. Güzel arabalar da var. Yani bir Audi RS5'te çıkartabilirsin. Bir Tofaş'ta. Şöyle kasayı aç diyoruz. Bir tane motor. Bunu satabiliyoruz VC'ye. Yeni bir kasa almak için galiba. Yoksa alabiliyoruz. Fark ettiğim kadarıyla biz alalım. Aldık. Arabamız eklendi şimdi.
Buraya geldi. Gördüğünüz gibi. Onun dışında şöyle kasa aç yaparak bir daha silah kasasını deneyelim. Silah kasasında da bıçak, sopa, Colt, Deagle, Shotgun, Uzi, Tek 9, MP5. Bunlar içeriği zamanla değişecek mi? Veya da özel günlerde.
Evet. Ona bir düzenleme getireceğiz. Şimdilik böyle ama. Yakın zamanda düzeltilecek. Olasılıklar düşecek.
Burada da bıçak çıktı.
Ve pardon, sen devam et. Ben sonra gireyim.
Burada da bıçak çıktı. Yani böyle kasa aç, kasa dağıt. Yani genellikle sunucuda gerçekten iyi sistemler bulunuyor. Hani gelip de oynamanızı tavsiye ederim ben şahsen.
Oyuncuların da isteklerine göre kasa içerikleri değiştirilebilecek. Ona da düzenlemeye getireceğiz.
Aa, bak yeni fark ettim. Mesela üstünde silah falan olunca arkana asıyor. Gerçekten bu da realistik bir sistem.
Evet, evet. Senin de arkanda bıçak var.
Evet, o.
Gördüysen.
Ondan fark ettim.
Burada ise belediyemiz var. Şöyle içeri girelim. Gördüğünüz gibi belediye. Sol tarafta NPC'miz bulunmakta. Buradan plaka sorgulayıp ceza ödeyebiliyorsunuz. Sağ tarafta ise diğer bir NPC'miz var. Buradan da vergisini ödeyebiliyorsunuz. Buraya geldiğimizde ise Ziraat Bankamız bulunmakta. İçeri girmeden kapının sağında ve solunda ATM'lerimiz bulunmakta. İstiyorsan sistemi göster, ATM sistemini de.
ATM'ler güzel olmuş. Şöyle bir sağ tık yaparak para çek, para yatır, aktar. Hesap geçmişi işte hesap. Burada hepsi görünüyor. Gerçekten realistik bir Ziraat Bankası da ayrıyetten realistik bir şey yapıyor. Kendi içinde interiyoru da bulunuyor.
Bankanın karşısına baktığımızda ise IC Galeri bulunmakta. Oyuncularımız buradan IC olarak araç alabilir. Hastaneye baktığımızda Atatürk portresi ve Türk bayrağı görmekteyiz.
Tabii Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk de bulunmakta. Bayrağımız da bulunmakta.
Evet.
Gerçekten iyi ve güzel bir detay.
Buraya geldiğimizde ise burası galeri olarak geçiyor. Bizi bir NPC karşılıyor. Ona tıklayıp konuş dediğimizde ise araçları görebiliyoruz.
Gerçekten araçlar
Araçlarımızın çoğu da modludur.
Tofaş olsun, Golf olsun, Mercedes, Audi RS5 fiyatları da gayet iyi ve başarılı. Mesleklere göre de gerçekten alınabilir fiyatlar. Ve burada araba, motoru da kategorilerimiz de var. Yavaş yavaş hepsi yerine oturuyor anladığım kadarıyla.
Evet.
Space basarak da galeriden çıkış yapabilirsiniz. Bu kadardı galiba tanıtımımız.
Konuş artık. Baştan baş. <laughs>
<laughs> Bu kadardı galiba tanıtımımız.
Evet, bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri de aramızda görmek isteriz. Ve açıklamadaki Discord linkinden Discord'umuza da bekleriz hepinizi.
Gerçekten başarılı bir sunucu. Herkese bekliyoruz tekrardan sunucumuza. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın. Bay bay.